Merhaba arkadaşlar. Bugün mevsimler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım. Buna göre dünya bu konumdayken Türkiye'de yaşanan mevsim ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi konuma baktığımızda bize güneş ve dünya konumunu vermiş. Bu konumdaki tarihimiz yirmi bir Aralık'tır arkadaşlar. yirmi bir Aralık ve Türkiye Kuzey Yarımküre'de olduğu için yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanıyor. Sorumuzu buna göre tek tek inceleyelim. Şimdi A seçeneğine baktığımızda yılın diğer mevsimlerine göre en yüksek ortalama sıcaklık değerine sahiptir. Bakın A seçeneğinde yazdan kastediyor ama biz yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye'de Kuzey Yarımküre'de olduğu için kış mevsimi yaşıyoruz ve en düşük ortalama sıcaklık değerine sahip olacak. Bu yüzden A seçeneği yanlıştır. B'ye geldiğimizde ilkbahar mevsimi yaşanır. Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yirmi bir Mart tarihinde yaşanır. Bize verilen tarih ise yirmi bir Aralık'tır. Bu yüzden B seçeneği de yanlıştır. C'ye baktığımızda güneş ışınlarının yıl boyunca en dik geldiği mevsimdir. Güneş ışınlarının yıl boyunca en dik geldiği mevsim yaz mevsimidir. Burada ise kış mevsiminden bahsediyoruz. C seçeneği bu yüzden yanlıştır. D'ye geldiğimizde kar yağışı gözlenebilir. Bakın tarihe baktığımızda yirmi bir Aralık'tan bahsediyoruz. yirmi bir Aralık Kuzey Yarımküre için kış mevsimi başlangıcıdır. Bu yüzden D seçeneği doğrudur. Diğer bir sorumuza geçtiğimizde buna göre tablodaki işaretleme sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen bilgilerden doğru olanlar D, yanlış olanlar ise Y olarak işaretlenecektir. Birinci bilgimize bakıyoruz. Dünyanın güneş ışınlarını dik alan yarı küresinde ilkbahar mevsimi yaşanır. Bakın güneş ışınlarını dik alan yarı küresinde yaz mevsimi yaşanır. Eğik alanda ise kış mevsimi yaşanır. Bu yüzden birinci ifademiz yanlıştır. İkinci ifademize geldiğimizde Dünyanın kuzey yarı küresinde yaz mevsimi yaşanırken güney yarı küresinde kış mevsimi yaşanır. Bakın, kuzey yarı kürede yaz yaşanıyorsa güney yarı kürede kış mevsimi yaşanır. Bu ifade doğrudur. Üçüncü ifademize geldiğimizde mevsimlerin oluşumu ayın dünya etrafındaki hareketi sonucunda gerçekleşir. Bakın biz konu başında da demiştik. Mevsimlerin oluşmasında iki faktör etkili. Bu iki faktörden birincisi dünyanın güneş etrafında dolanması, ikincisi ise eksen eğikliği dediğimiz yani yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açıdan dolayı kaynaklanıyor. Bu yüzden bu ifademiz yanlış oluyor. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuza geldiğimizde kuzey yarımkürede görselde verilen mevsimin yaşanması için dünya ve güneşin konumu aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Şimdi görsele baktığımızda kış mevsimini görüyoruz. Kış mevsimi kuzey yarımkürede yirmi bir Aralık tarihinde yaşanır. A seçeneğinde bize bakın konumuna iyi bakın A seçeneğine yirmi bir Haziran tarihini vermiş. Bu yüzden A seçeneği olamaz. B'ye baktığımızda yirmi bir Mart tarihini vermiş. C seçeneğine baktığımızda yirmi üç Eylül tarihini vermiş. Ama D seçeneğinde yirmi bir Aralık tarihini vermiş. Zaten biz şunu biliyoruz. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarı kürede kış mevsimi yaşanır. Soruda bizden bunu istiyor. Cevabımız D seçeneğidir. Diğer bir sorumuza geçtiğimizde buna göre tabloda verilen doğru örnekler tarandığında tablonun son görünümü nasıl olur? Şimdi demiş ki bize aşağıdaki tabloda dünyanın güneş etrafındaki hareketi ya da dönme ekseninin eğik olması sonucu oluşan bazı olaylara örnekler yazılmıştır. Şimdi bakın, dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi bir de dönme ekseninin eğik olması. Biz şunu biliyoruz. Bu ikisi bizde neyi oluşturuyordu? Mevsimlerin oluşumu. Şimdi tek tek bakalım. Kuzey ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimlerin yaşanması. Bakın bu ifade eksen eğikliği sayesinde. Kuzey ve güney yarımküreye güneş ışınları farklı açılarda geldiği için birinde yaz yaşanıyorsa diğerinde kış yaşanıyor. Birinci ifademizi tararız arkadaşlar. İkinci ifademize geçtiğimizde bir ayın oluşumu. Bir ayın oluşumuyla dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi ya da dönme ekseninin eğik olmasının herhangi bir ilişkisi yoktur.
İkinci ifademiz yanlıştır, taramayız. Üçüncü ifademize baktığımızda günlük hava olaylarının değişmesi. Bakın günlük hava olaylarının değişmesi dünyanın kendi etrafındaki dönme hareketiyle ilişkili. Üçüncü ifademiz de yoktur. Dördüncü ifademize geçtiğimizde buraya dikkat edin. Mevsimlerin oluşumu. Zaten mevsimlerin oluşumunda iki ifade vardı. Birincisi dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi. İkincisi ise dönme ekseninin eğik olmasıdır. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir.